Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyoruz. Onun için bilmiyorum. Beni nereye götüreceksin? Hmm, lokanta. Tatlı yemeğe gidiyoruz arkadaşlar. Çok güzel kıyafetlerimiz var. Ben bunu giyeceğim. Arm sesi gibi oldu bu videoda. Evet. <laughs> Evet. Bunu da takalım. Bu değil, bu değil, bu değil. Atmış mıyım çöpe? İnşallah atmamışım. Evet. Bu şekilde hazırız neredeyse. Ve geldik. Şu an böyle bu videoda hiç konuşmuyorum gerçekten. Neden? Hastayım birazcık arkadaşlar. Hasta olduğum için pek konuşmuyorum <laughs> arkadaşlar ama aslında çok mutluyum. Kadınlar Günümüz gerçekten de kutlu olsun. Buralara zor geldik. Neyse, o konuşmayı en son yapayım. Yemeği yiyelim. Tatlımızı yani yiyelim. Konuşmamızı en son yapıp fotoğraf çekinip biz de evimize gideceğiz arkadaşlar. Çocuklar yine her zamanki gibi e, ayağının üstünde. Yani. Gelin bakalım. Dans mans da ederiz belki burada. Ederiz ederiz. Muhtemelen. Şöyle ağaçlı yere mi otursak ki? Dolu orası yine. <laughs> Burayı ayarlatmış galiba bizim için, değil mi? Tamam. Bakar mısınız? Ha. Evet, hoş geldiniz. Buyurun, ne istiyordunuz? Tatlı içecek istiyorduk. Hmm, tatlı menü. İçecek menü. Bir dakika, tatlı menü.
İçecek olarak ne istersiniz? Ne var? Kahve var, smoothie var, vişne suyu var, kremalı porta var, kremalı vişne var, kremalı çilek var. Hmm. Kremalı çilek istiyorum ben. Ben de o zaman. Tamam. Kremalı çilek. Geliyor hemen. Bir tane daha. Bir tane daha kremalı çilek. Hı. Hı. Az sonra hemen tatlımız geliyor. Burada tatlı menüsü. <laughs> Geldim. Tatlı olarak ne istiyorsunuz? Neler var? Macchiato, piyansu pasta, çiren pasta, zil pasta, çilekli turta, V B turta, Nicolas Kara, İngiltere pastamız, normal yaş pasta, normal anne keki tarzı, normal kremalı kekler, normal cheesecake'li krema, normal çok güzel özel cheesecake'li prena ve içecekli kahve, içecekli pastamız var. İçeceğin içine kahve koyuyoruz. Öyle bir şeyler işte, çok süslü bir şey. Macchiato. Ee, süslü porkast alalım biz sen. Süslü porkast. İki tane süslü porkast, tamam. Bir tane daha. Tamam. Tamam. Başka bir isteğiniz var mı? Yok. Tamam arkadaşlar. Artık. <laughs> Arkadaşlar burada gerçekten buranın e, servis şeyi çok iyi. Evet arkadaşlar, klasik tatlı yemeğe geldik dedim ama ben bu kadın sekiz Mart Kadınlar Günü için yemeğe çıktık. Bu yemek bitince burada güzel bir dans yapacağız. En sonunda bir konuşma yapıp fotoğraflarımızı çekin. Biz de çocukları babaannesini alıp sekiz Mart'ta çocuklarımla birazcık gezeceğiz. Gezdiğimiz anları çekmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü çok zor oluyor bebeklerle falan. Tek başımıza burada romantik bir video yine. Burayı size bir turlatayım. Ve arkadaşlar bu akşamımız mükemmel romantik. Ve Kadınlar Gününüz hepinizin kutlu olsun. Sizin eşleriniz de hediye almış mıdır bilmiyorum ama benimki almış. Hediyesini de konuşmadan oldu. Şimdi yiyelim.
Şimdi peçeteyi kullanalım. Tamam. Tamam. Ay düşürdüm. Hı hı. Kadınlar günümüz kutlu olsun. Tamam. Ben kullandım. Ben de kullanayım. Hı. Sadece ağzımızı yüzümüzü silelim. <laughs> Hazır mısın? O zaman dansa. Kaldırıyorum seni. Tamam. Ee, bakar mısınız? Burada dans edecek müsait bir alan var mı? Müsait. Ee, o taraf mutfak. Şu ön tarafımız müzikli. Evet burası. Aa evet bak müzik şeyi varmış. Hoparlörü şurada benim. Hadi o zaman buraya da çıkabiliyorsak. Oo, fotoğraf çekineceğimiz yerleri de bir belirleyelim mi? Belirleriz en sonunda. Hadi bir dansa. O zaman tamam. Dur. <laughs> Heh, müzik başladı evet. Evet müzik başladı. O zaman müzik başladığına göre dans var. <laughs> Ay yanlış bir yere bastım.